Assalamualaikum. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Yeni bir video karşınızdayız. Neredeyim ben? Evet, mutfaktayım. O zaman bugün ben çok güzel yemek yapacağım. Şimdi Türk usulü yemeği yapacağım arkadaşlar. Daha önce hiç yapmadım ama çok yedim. <laughs> Çok beğendim, çok seviyorum. En çok seviyorum karnıyarık arkadaşlar. Ben çok yedim. Annem çok yaptı Bursa'da. Ama hiç kendi yapmadım. İlk defa şimdi yapacağım. Bir de yanında çorba, daha önce çorba yaptım ya, o tavuk çorbası.
Bayağı bir takipçim merak ediyordu aynen.
Böyle ondan dolayı şimdi ben size paylaşıyorum. Ve tabii ki yanında pilav. Öyle ya. Üç.
Oo, bir de yanına turşu.
Bir de turşu. <laughs>
Of be.
Oh, tam iyi arkadaşlar.
Tam bir Türk yemeği oluyor. Tam bir Türk sofrası, akşam yemeği.
Evet, evet. Bir de arkadaşlar ben çok mutluyum. Neden? Çünkü birkaç ay sonra Endonezya'ya gideceğim. Ve ailemle buluşacağım. Evet, hadi başlayalım. Burada pilav ıslattım. Tamam mı? Bu çorba için 2 yemek kaşık un, 2 yemek kaşık yoğurt, bir tane yumurta. Bir de burası karnıyarık için arkadaşlar.
Hı.
Of, tamam. Şimdi başlayacağım. Bunu ben doğrayacağım. Aslında bu çok büyük ya. Aslında bu kadar olması lazım ama bulmadım. Büyük büyük oldu hepsi. Ya önemli değil ya.
Önemli değil be, kayıp olur.
Önemli değil.
Daha büyük gemi olur işte.
<laughs> Evet. Evet, şimdi önce yıkayayım ben.
Bak Ediz de bakıyor. Hani nerede benim yemeğim ya diyor. Elini masaya vuruyor bak.
<laughs> Soğan da.
Ah, kaptı kaşığı hemen be. Ama batırmasın bir yerine. Yol için vermeyelim bak, orayla ilgilenmiyoruz ya, bir yerine batırır Allah korusun. Ah, o ses ne öyle? Evet, daha tehlikesiz oyuncaklarla oyna bakalım şimdi.
Evet, şimdi
Bak hemen nasıl uzanıyor ya. Bak düşürecek şimdi bak. Aa, hadi düşür lan. Hadi başar bunu hadi.
şapkası var arkadaşlar böyle.
Ama sen oraları çok seviyorsun ya.
Ya bu o için bunu yok yani, bu farklı. Bunu biraz soyayım bu tarafa.
Evet, patlıcanı da dışa doğru soyuyor. İka. Bizi şaşırtmadı.
Evet de böyle yani. Olmaz mı? Olur be.
Öyle mi olacak yani?
Evet.
Zebra gibi ha?
Evet, şapkayı kapat.
Zebra yemeği desek nasıl olur buna?
Zebra Türk değil ki ya.
Ha, doğru.
Zebra Afrikalı biliyor musun?
Atla aynı aileden biliyor musun? Zebra at.
Ama bunun o zebra o kadar sert değil. Zebra yumuşak, at sert. Zebra süremez yani çünkü bunun adı ne?
Evet, aynı zamanda karnıyarık videomuzda zebra uzmanı, zebrolojistimizden bilgiler de ediniyoruz.
Yok be, ben okuyorum bebeğim ya. Hoppa. <laughs> Evet, şimdi bunu kızartacağım. Bunu açtım, bunu kızartacağım 2-2. Bir de burası yanında tavuk göğsü. 15 dakika önce kaynattım. 20 dakika daha bekleyeceğim yumuşasın. Sonra alacağım bunu. Suyu çorba için. Çok güzel olacak.
Oo, 4 tane şeyi koymuşum buraya, döktüreceksin o zaman bugün rekora koşacaksın.
Oy. Bu pilav için bu.
Ha.
Burası gün batımı oldu. Şimdi çok güzel bir manzara var ya. Oo, Van Gölü, su panda. Bir de nerede su panda? Orada su panda. Bir de Van Gölü sanki rüzgar yok böyle. Hiç yok rüzgar, baksana.
Çok güzel. Burası çok güzel bir manzara var ya. Ondan dolayı ben bu evi çok seviyorum yani. Bir de 12 saat burası güneş vuruyor. Ondan dolayı ev sıcacık böyle. Çok güzel. Biraz daha karanlık olsun. Ben de bir daha çekeceğim böyle, çok güzel olacak, tamam mı? Şimdi ben karnıyarık sos içi.
Bu ne için?
Şimdi ben bunu başlayayım, tamam mı? Bak kıyma, of. En seviyorum ben küçük soğan. Çünkü küçük soğan çabuk.
Ama bak benim için karnıyarık da olmazsa olmaz ne?
Ne?
Karnıyarığın iyi pişmiş olması, patlıcanın.
Tamam, çok iyice.
Böyle ağzında dağılacak böyle lokum gibi.
Evet. Evet, evet.
Oo. Ben de sana puan vereceğim. Acaba nasıl yapacaksın?
Tamam. Çünkü ben çok yedim yani, çok yaptı, çok seviyorum ama amin inşallah ya.
Bence çok güzel yapacağım.
İlk defa arkadaşlar hakikaten yalan söylemedim, daha önce hiç yapmadım ama çok yedim. Arkadaşım davet etti, o da yaptı. Oo tamam. <laughs> Yapmaya gerek yok şimdi. Canım çekti, istiyorum yani.
O zaman sen bir gün İmam Bayıldı da yap.
O ne yani ben?
İmam bilmiyorum, sen namaz kıldırıyor ya.
İmam biliyorum.
İmam camide ha. Onun bayılmış hali işte.
Aa, güzel mi acaba?
Patlıcan.
Anne bence sanki yedim, anne yaptı ya.
Bilmiyorum, yapmadı galiba hiç.
Ciddi mi?
Böyle bizim evde hiç adı geçmedi yani. Görüyor musun? Tavşan helal diye kulağından yemiş başlama. Hadi diyor ya. Nerede kaldı bu yemek diyor. Hadi ya diyor.
Arkadaşlar soğanı doğrayayım. En güzel bu bıçak böyle çok keskin var ya. Of. Bir de bu soğan küçük küçük menemen için çok iyi. En büyük böyle bazen pişmemiş.
Bu ne böyle, bu sevgi dokunuşu mu?
Nasıl yani anlamadım. Bu soğan çok güzel. Küçük soğan ben çok seviyorum. Ama büyük olan mesela yemek için de güzel yani. <laughs> Bu mu? <laughs>
Böyle böyle dokunuyor ya.
Ya bilmiyorum, bana refleks işte.
Sevgi pıtırcığı yani o.
Evet arkadaşlar, şimdi iki tane koyayım ben içinde. Böyle.
Oo.
Küçücük olacak biliyor musun? Kapatacağım zaten. Yok, kapat.
Hava biraz daha kararmıştır ya, gün batımı daha güzel olmuştur.
Evet.
Dur ben onu hemen çekip geleyim.
Evet doğru.
Evet, havanın biraz daha kararmasıyla arkadaşlar gün batımı daha yeni bir boyut kazandı böyle. Oo.
Biber doğradım. Şimdi içine koyacağım.
Biber mi?
Yalnız soğan. Soğan. Öyle.
Mutfağa en güzel koku veren şeylerden bir tanesi de böyle kavrulmuş soğan.
Soğan ve biber. Oh.
Ne güzel koku veriyor değil mi?
Oh. Şimdi bunu da doğrayacağım arkadaşlar. En güzel, çok güzel kokuyor var ya. Bayıldım. Hadi sıkılınca sen sadece erisi bak, tamam mı?
Evet, kendimizi bugün bayağı heyecanlı hissediyoruz değil mi? Uzun bir ara sonra karnıyarık yiyeceğiz.
Evet. Evet ya, ben özledim. Ne zaman son yedim? Bursa'da işte hanım yaptı. Bursa'da da 2-3 kere yaptı.
Oo maşallah, ne hızlı doğruyorsun be.
<laughs>
Ben doğrayamam o kadar.
Çünkü bıçak iyi.
Ne kadar da mütevazı. Bıçak iyi diyor. Hızlı yapabiliyorum demiyor.
Evet, soğan oldu. Şimdi kıymayı atayım içinde. Kıymadan sonra bu biber ve sarımsak doğradım arkadaşlar. Bir yanda tavuk oldu, aldım. Burası da pilav. Tereyağı ve yağ attım içinde. Biraz fazla. Arkadaşlar ben ilk kez yapıyorum ya. Siz de bana puan verin. Başaracağım mı acaba? Hadi bakalım. Böyle. Hadi bu. <laughs> Düşünüyorum ben.
Bunda mı yaptın pilavı?
Evet.
Aa.
Yok, bu sadece yıkadım. İyice yıkadım da. Bu en kısık ateş. Çünkü böyle yavaş yavaş pişirecek ya.
Ya pilavın uzmanı sensin canım. Pilav senden sorulur yani.
Ama ben daha önce hep makine yapıyor ya. Biz böyle yapmıyoruz. İlk defa böyle başaramadım ben.
Aa doğru.
Çünkü ben bilmiyorum yani.
Siz hep makineyle yapıyorsunuz, doğru.
Hep makineyle yani.
Burada daha önce görmüşsünüzdür arkadaşlar. İka'nın pirinç makinesi var böyle.
Evet.
Orada hemen su kaynatır gibi pirinç haşlıyor.
Evet, çok. Türk pilavı biraz farklı ya.
Bak ne yapıyorum Türk pilavına.
Enes koyma be.
Can.
Ciddi mi yiyecek?
Evet. Canım çekti bak zerdeçal.
Az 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 koy, az koy, yeter yeter.
Yeter mi?
Yeter.
Ben sevmeye başladım ha zerdeçalı.
Zaten zerdeçal çok faydalı.
Ağrı kesici mi dedin sen, doğal?
Evet. Doğal kesici.
Of be.
Doktorlara sorabilirsin, çok faydalı.
Ama Hintler kadar atmadım bak, az attım.
Oldu şimdi biber ve sarımsak attım içinde. Oh.
Çok güzel olursa İka, ki öyle olacak gibi her gün isterim senden ha, ona göre.
Evet, değil mi?
Ha? Bence o kadar güzel yapma, azıcık içine ne bileyim sirke at, bir şey at, biraz tadını boz yani.
Yani öyle yapamam yani.
Her gün istersen ne olacak sonra?
Önemli değil, ben zaten seviyorum, çok seviyorum.
Yok yok, her gün istemem ya senden.
Biliyorum.
Sen yorulma.
Azıcık tuz atayım. Sadece kapatayım. Oo, güzel oldu be. Yemişil.
Sapsarı.
Sapsarı.
<laughs>
Biz normalde kuyruk yağı kullanıyorum yemek için. Böyle çok güzel kokuyor ya. Ben aldım biraz. Bu bustan ya, böyle zor pişiyor.
Yemeklerde olmazsa olmaz bu ya.
Ay çok güzel.
İnanılmaz bir koku katıyor. İnanılmaz bir lezzet.
Evet. Evet.
Ver ben keseyim istersen.
Yok yeter. Yok yok iyi. Evet, bu kaymanaya baslayayım. Basladı, hemen kapatacağım. Sen seviyor musun zerdeçal şimdi, değil mi?
Ha, güzel bir aroma veriyor ya. Sevdim ben. Biz Hint usulü kahvaltı yapmıştık değil mi? Orada bol bol zerdeçal devirmiştik pilava.
Evet. Hı hı.
Nerede linki?
Yukarıda.
Evet, izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Hatta İka Hindistanlılar gibi giyindi değil mi? Ben de öyle giyindim.
Evet.
<laughs>
<laughs> Hepsi böyle eriyecek.
Kıyma gibi çok güzel olacak. Hem koku hem de tat veriyor bu.
Arkadaşlar kuyruk yağı fiyatı da yani inanılmaz. Etten çok daha fazla pahalanıyor.
Ciddi mi?
Tabii canım, ben ilk geldiğimde hatırlıyorum. Yani 5 sene önce 17 lira falandı kilosu.
Ne kadar?
Şimdi 55 lira burada. Eminim İstanbul'da falan çok daha fazladır yani, 70-80 belki de.
Oo. Ama belki herkes kullanamıyor yani.
Ama etten çok daha bereketsiz oluyor yani şey olarak kıyaslarsan. Çünkü küçülüyor, eriyor, gidiyor ya bir de.
Sadece koku için veriyor zaten.
Tabii tabii. Yani burada şu an koku için ama şişte falan çok güzel oluyor mesela yemesi mangal için zaten apayrı bir şey ya.
Mangal için var ya, o çok güzel. Evet, evet.
Of be. Şimdiden var ya gelmeye başladı burnuma kokusu. Oh be, ne güzel kokuyor var ya. Bir koksana bir ka.
Evet.
Bak bak kok.
Ay evet, çok güzel kokuyor. Bu biber, soğan çok güzel kokuyor zaten. Bunu içine koy, atacağım sonra. Bu çok yağlı.
Bak Ediz ne güzel bize bakınıyor ya, zaman geçiyor hiç ağlamıyor. Maşallah.
Oluyor. Bu tavuk soğudu. Ben böyle ince ince böyle doğrayayım. Tavuk çorbası da böyle yapıyor değil mi? Ben bu tavuk hem tavuk çorbası hem de yoğurt çorbası böyle birleşiyor. Çok güzel olacak.
Bazıları küp küp koyuyor, bazıları böyle parçalıyor. Ama parçalayarak daha güzel bence.
Parçalıyor bak. Daha güzel.
Bak tavuk göğsünün bu hali var ya, benim hiç damak tadıma uymuyor ya.
Evet.
Böyle saman gibi ya.
Neden?
Çok lezzetli değil ya.
Ben sevmiyorum zaten. Çorba için sadece.
Tavuk göğsü yani bu haşlanmışsa ben hiç damak tadıma uymuyor.
Ha.
Ama tavuk göğsü sote falan olursa mesela yumurtalı mantarlı, o zaman güzel.
O tabii ki. Bu sen yemiyorsun bu çorba için güzel ama.
Yo, çorba içerim canım, çorba çok güzel.
Birisi biraz sonra bunu da vereceğim ben. Tavuk, et.
Biraz sonra derken bir iki ay sonra tabii.
Yani evet, bir ay sonra. Balık, oh, balık çok vitaminli. Böyle omega var içinde ya. Omega.
Ben oğluma bol bol balık yedireyim, o da alışsın.
Evet.
Balığa alışsın, sonra birlikte sürekli balık tutmaya gidelim.
Oo, aferin, tamam.
Tabii bak nasıl sinsi planlarım var görüyor musun? Ev yapımı salçam bu.
Yok değil. Yine de biraz salça atayım arkadaşlar. Bu kadar. Zaten domates koyacağım ya. Tek domates. Böyle hem tadı hem böyle rengi güzel için. Oo, şimdi domates de atayım içinde. İçine biraz su atayım ben. Yumuşacık bir.
Mutfakta hummalı bir çalışma değil mi? Almış başını gidiyor.
Anlamadım. Ne huma? Huma yok ki burada. Huma yok.
Nerede humma?
Bursa'da.
Gimana demek yani? Bu 15 dakika, yok 30 dakika falan pişiriyor bu.
Daha 30 dakika mı pişecek bu?
Evet.
Oo.
Güzel olmak için yani. Sen sevmiyor değil mi? İyice pişmek istiyor. İyice pişmesi lazım.
Ben bilseydim mideme biraz daha böyle sabırlı ol derdim.
Yani yani. Evet arkadaşlar, tavuk doğradım. Daha ince, daha ince daha iyi ama ben böyle seviyorum biraz büyük. Böyle koyacağım içinde. Karıştırayım böyle bir yanda.
Oo, bol tavuklu ha.
Evet.
İşte bu be.
Evet, bir yanda böyle arkadaşlar gel. Bir tane yumurta kıracağım.
Evet, o çok merak edilen çorba yapılıyor arkadaşlar şu anda.
Evet.
Değil mi? Misafirlerimiz gelmişti. Çok beğenmişlerdi.
Çok çok beğenmiş, böyle karıştırıyorum.
Edize arkadaş geliyor videosu. Onun da linki yukarıda arkadaşlar, izlemediyseniz.
Evet. Bu el yapımı
Yoğurt.
yoğurt. Bir de biraz su atayım içinde. Böyle karıştıracağım. Sosunu şimdi baharat atacağım. Neden? Böyle güzel olmak için. Tuz atayım. Bir de karabiber arkadaşlar. Olmazsa olmaz Türk baharat.
Tuz önceden atmıştın galiba ama.
Yok, atmadım. Bir de pul biber biraz. Hah, tamam. Eyvah, bu acı pul biber ya. Aman Allah'ım.
Çok mu acı olacak?
Ben bakmadım ya.
Değil mi? Çok mu acı o?
Eyvah. Ya evet, çok acı bu ya.
Çok mu attın?
Çok değil de bebeğim, özür dilerim ya.
Eyvah.
Ay Allah'ım ya.
Tamam, önemli değil ya. Sen ye yeter ki.
Ama sen nasıl? Dur bekle. Tadına bakayım şimdi. Yok, çok acı değil ya. Yine kapatayım. Evet arkadaşlar, çorba biraz sonra açacağım burada. Oldu.
Evet, dikkat, kesme tablasını adeta bir kalkan olarak kullanıyor değil mi? Yemek aynı zamanda bir dövüş sanatıdır da diyor.
<laughs> Tabii ki sana savaş bir şey, biliyor musun? Hı. Zaten bu oldu da pilav oldu. Şimdi tereyağı bunu üstünde koyacağım. Evet, şimdi bir çorba içine atacağım arkadaşlar. Bismillah.
Haydi bismillah. Oo, ne kadar pişecek şimdi bu?
Hemen. Bu kaynatınca pişecek, sonra üstüne tereyağı dökeceğim. Bir de tuz, karabiber ve nane kadar.
Ha, kaynayınca bitiyor, tereyağı o kadar. Ne istiyorsak. Vay be.
Evet.
Dur ben Ediz'e bakayım.
Tamam, sadece tereyağı oldu.
Hah.
Şimdi üstüne atacağım böyle. Oo.
Of be.
Oldu yani. Ve baharat attım. Tuz, karabiber ve adı ne o?
Ya şu çorba beğenilmez mi ya?
Nane. Oo, çok güzel bu. Tamam, oldu arkadaşlar. Bir çorba da hazır. Kaynattım. Kapatayım. Bunu da oldu. Kapatayım. Sadece o. Hepsi oldu. Sadece fırına vereceğim. Şimdi fırın ben açayım fırın. Şimdi kanatları açayım gemi.
Neyleri?
Gemi.
Karnıları.
Karnını da evet açalım.
Nasıl, iyi pişmiş mi?
Böyle.
Ha, daha pişecek zaten değil mi fırında, doğru.
Daha pişecek fırında. 30 dakika pişecek daha da.
Tamam.
Bunu açalım.
Oo, aynı tekne gibi duruyor.
Evet.
Aslında saplarını kesmesen de olurdu.
Bence de. Bak.
Normalde kesilmiyor ki zaten. Sen bir de çok seviyordun ya saplarını.
Kesilmiyor mu? Sap.
Veya atmadıysan çöpe yanlarına koy diyeceğim ama.
Aa, yok be. Şapka mı? Sen şapka mı dedin?
Hayır, bu şapkası var ya.
Şapka mı?
Ha.
Önemli değil ya.
Yok, sen çok seviyorsun ya ondan dedim yani.
Böyle. Karnı açayım. Ben bunu karnı da açayım.
<sighs> Ne güzel koktu be.
Evet.
Bu patlıcanın içinde nikotin var biliyor musun?
Biliyorum. Bayılmak için.
Yani sigarada da var o nikotin.
O bağımsızlık için değil mi?
<laughs> Bağımsızlık değil de.
Unuttum. Evet, bağımlılık öyle.
Ha yani bağımsız sigara mesela bağımlılık yapan şey
Bu da öyle.
nikotin. Bu da öyle nikotin.
Evet.
Ama bundaki nikotin miktarı tabii öyle sigaradaki kadar çok değil yani.
Az yani.
Az var.
Daha az.
Bir de zaten sigarayı bırakmak için şey kullanıyorlar. Nikotin sakızı kullanıyorlar. Yani bıraktıktan sonra.
Var mı? Aa, nikotin sakızı var mı? Bilmiyorum ben. Aa, bu yemek çok güzel. Çok beğendim ben. Çok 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 seviyorum.
Bir de mesela sigara bıraktırma hattı var. Onunla ilgili çok şaka yapıyorlar. Diyor ki adresime 2 paket sigara bırakır mısınız?
Enes ne yapıyor?
Nimet nimet bakıyor etrafa.
<laughs> Ciddi mi? Anam. Evet arkadaşlar. Bu şimdi ben koyacağım buraya. İçini dolduracağım. Bakın buraya.
Of, benimki böyle taşsın böyle, denizlere dökülsün, okyanuslara açılsın böyle. Allah.
Var ya. O bu nimet.
Bas bas bas.
Çok çok böyle içini dolduracağım.
Of be. Batsın adeta, gemi ağırlığından batsın böyle, anladın mı?
Evet.
Öyle bir şey yap bize. Harika görünüyor. Şuraya bakar mısın?
Bak sanki bu patlıcan büyük büyük biliyor musun? Bak çok büyük.
Ama şimdi pişecek ya, biraz daha küçülecek.
Aslında bu kadar.
Ama şu görüntüye bakar mısın abi ya?
İyi bak.
Ya şu yemeğe bitilmez mi ya?
Ay ben hemen çok acıktım bebeğim ya. Of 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 of.
Ben de çok acıktım. Niye bu kadar uzun sürüyormuş bu ya böyle?
Yani üç yemek. Hatta ocak çalışıyor bile böyle oldu. Evet arkadaşlar. Batıyor bu.
Koy koy üstüne koy koy.
Koyayım mı?
Ha, hepsini koy, burada kalmış ya biraz.
Az kaldı evet.
Hiç önemli değil. Devir gitsin üstüne.
Bir de yok yeter o.
Salça mı koyacağım bir de?
Evet üstüne böyle su.
Ha, sos olarak dökeceğim.
Evet dökeceğim.
Aa, vay be. Bayağı bir aşaması varmış bu şeyin ya.
Evet.
Karnıyarın.
Evet su içini böyle dökeyim. Evet susunu böyle döküyorum.
Ne oldu lan?
Ay batıyor gemi bebeğim. Çok dolu ya.
O kadar çok su konuyor mu öyle? Vay be.
30 dakika ya da yanar yani.
Doğru doğru. Kıpkırmızı bir denizin üzerinde yüzen patlıcan gemileri ha.
Evet arkadaşlar hemen fırına koyacağım. 30 dakika pişecek bu. Su bitene kadar yani. Hadi verelim.
Tamam. Oo, bismillah.
Şu zerdeçal ne kadar etkili boya ya, değil mi?
Evet.
Boya gibi yani.
Zaten boya ki.
Boya olur mu canım? Baharat.
Yani doğal boyası. Hem çok faydalı hem çok iyi o. Doğal hareket sizi.
Ya. Oo ne güzel be. Müthiş kokuyor. Kıvamı yalnız tam benim istediğim gibi duruyor ha.
Evet.
Şimdi tadını da göreceğiz bakalım biraz sonra.
Çok güzel, çok güzel benim ya.
Ne yapıyorsun sen öyle be? Ay ne güzel oynuyorsun sen öyle. Ay.
Aman Allah'ım, unuttum ya onluğu. Hemen değiştireceğim bu gece. <laughs> Güzel mi?
Ha, tabii yemek yedin, karnın doydu değil mi?
Evet.
Ha.
Bak Edis doydu, biz bile acıktı. Hemen doydu Edis.
Evet.
Bu kıyma menemen için koyacağım içinde, o çok güzel olacak.
Tabii canım, bir de kuyruk yağı da var içinde. Of.
Evet. Ne yapıyorsun sen?
Bak karnım çok acıktı ya. Birazcık atıştırayım dedim değil mi? Oğlumla biz burada fındık yiyoruz. At ağzına, at ye bir tane. Olsa da yesek ya. Ne kadar çok acıktım var ya.
Az kaldı. Tut, ben komşuya biraz koyayım da çorbaya. Uykusu mu geldi sen?
Ay.
Ana. Sen hala fındık mı yiyor ya? Az yok, çok yemiyor. Çok güzel yemek var.
Tarkan'ın şarkısı var biliyor musun? Seni gide fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran.
Aa! Ay, biliyorum.
O şarkı. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran. Bu şarkı şeyin en ünlü şarkısı.
Avrupa'da çok meşhur.
Avrupa'da çok meşhur ha. Niye o kadar meşhur oldu bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Ana şu yanaklara bak, tam sıktırmalık ya bu, baksana.
<laughs> Evet.
Allah'ım şuna bak, sıktıracağım böyle. Aa! Böyle sıktıracağım böyle.
Yapma yapma.
Ama sıktıramıyorsun işte. Değil mi?
<laughs>
Şımarıyor musun hemen sen? Bibi. Oh. Yakalarsam. <laughs> Evet, İka Ediz'i uyutuyor arkadaşlar. Ben de patlıcana bakayım karnıyarığı olmuş mu? Oo, harika görünüyor ama oldu mu bilmiyorum ya. Daha biraz daha suyu var. Pişecek herhalde, biraz daha dursun.
Evet arkadaşlar, karnıyarık oldu.
Üf be.
Pişti.
Abi karnıyarık bu işte ya.
Sen hangisi? Ben bunu yiyeyim.
Böyle ya.
Dur dur ama bu nasıl alayım ya?
Gayet de güzel pişmiş görünüyor.
Nasıl alayım ama ya? Dur.
Dur ben koyayım onları ya. Dur dur, senin kucağında çocuk var, dur ben koyayım, bekle. Evet, çorbamızı da böyle koyalım. Böyle buradan da koyalım çorbamızı.
Of be.
Peki pilav. Yok, pilav eksik.
Ne eksik pilav. Evet, pilavımızı da böyle koyalım. Bak görüyor musun? Hem garsonum hem kameraman. Ya of be. Sarı sarı ne güzel görünüyor ha. Evet, zerdeçallı pilav deneyebilirsiniz arkadaşlar. Güzel oluyor yani. Güzel bir aroma katıyor. Güzel bir kokusu var. Hem doğal antibiyotik, doğal ağrı kesici görevi görüyormuş.
Soframız hazır. Of bak.
Müthiş müthiş.
İki tane.
Şu pilavın rengi, karnabaharın kıvamı, şu kelemin tazeliği, şu salatalığın bize bakışı, çorbaların kokusu, daha ne olsun ya.
Of. Of of of. Hadi getir.
Hadi gidelim ya.
Çok acıktım.
Damağımız şenlensin, ağzımız bayram yerine çevrilsin, gel.
Çok çok acıktım.
Ters mi döndün sen? He?
Çevir Elisi, çevir çevir.
Hoppa. Zaten iyileşti değil mi bunun sünneti?
Evet.
Evet, Edis sünnet de oldu arkadaşlar, değil mi?
Evet.
Linki yukarıda izlemediyseniz.
Evet. Hadi yemek yiyelim bebeğim, hadi dene.
Değil mi? Hadi yiyelim, çok acıktık ya.
Hadi hadi on.
Hayır, önce sen dene sen. O şeref sana ait.
Biraz katı çünkü biraz soğuk ya ama güzel. Tadı aynı geçenki gibi. Şimdi biraz dene.
Beğenmedin mi yani?
Çok güzel be.
Allah Allah.
Yok.
Zerdeçallı mı daha iyi, çalsız mı?
Güzel iyi. Çünkü o da antibiyotik ya, güzel.
Evet, antibiyotik olduğu için lezzetliymiş arkadaşlar. Yoksa değil mi?
Yok, ben çok çok yedim.
Oo.
Bismillah.
Aman Allah'ım. Yok böyle bir şey mi yoksa?
Bayıldım arkadaşlar. Çok güzel.
Hadi hemen hastaneye gidiyoruz o zaman.
Yok Enes.
E sen yine dönmüşsün ya. Allah Allah. Biz seni hep böyle döndüreç mi burada?
Evet, şimdi turşularımız arkadaşlar. Of, nasıl da tarifleri var.
Bak bu siyah havuç koyunca oluyor arkadaş içine ya kırmızı havuç diye geçiyor.
Evet.
Bazı takipçilerim sormuş da. Çıtır çıtır oldu hakikaten. İka aslında yorumlara tarifi yazdı ama aşağıda olduğu için görünmüyor. Eğer bizim turşulardan yapacak olursanız arkadaşlar aşağıda yorum var yani, İka tarifini yazdı. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Tamam, kaç puan verdi şimdi? Çorbaya kaç puan verdin? 10 puan. Kendine de çok cömert puanlar veriyorsun ha.
Tabii ki.
Tamam, karnıyarığa.
9. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü ben karnı açarken tuz unutmuşum koymaya. Biraz bu tarafa tuzsuz da ama güzel.
E ne olacak canım, ondan bir şey olmaz ya.
Çok güzel ama. Hepsi 10 yani.
Tamam, meyve suyuna kaç puan verdin?
Vermeyeceğim, ben yapmadım.
Tamam.
Hadi şimdi sen ne?
Pilav denemedin. Pilav kaç verdin?
Dedim. 10. Çok güzel yani.
Kaç puan yaptı o zaman şimdi?
30.
O puanlar ne olacak? Yani hep biriktiriyoruz puanları, söylüyoruz böyle ama ne olacak sonra?
Ne bilmiyorum bence. Hadi şimdi nasıl da Edis bizi bakıyor.
Siz de bize mi bakıyor?
Evet.
Evet, önce pilav geliyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Önce çorba be çok.
Abi şu kıvamı, yağı müthiş ya.
Evet.
Şu an var ya o kadar güzel ki.
Çorba dene be.
Çorba mı deneyelim?
Evet, biraz katı ama önemli değil mi?
Of.
Güzel mi çorba?
Çok güzel.
Oo.
Tavuğu bol ya. Çok daha güzel.
Ondan dolayı. Şimdi sen bunu hadi bakalım.
Dur dur dur. Ondan önce canım bunu çekti. Turşu çekti hemen böyle. Ağzımda bir yavanlık oluştu şimdi ya.
Hadi. Anam, hepsi güzel ya. Hepsi ben yaptım biliyor musun ben? <laughs> Karnıyarık bakalım.
Benim bebeğim hamarat ya maşallah.
Ah, afiyet olsun.
Evet, karnıyarık. Oo, ama baksana ne güzel gözükmüyor mu ya? Çok güzel gözüküyor.
Evet, evet. Eyvah, korkuyorum biraz ben. Bebeğim ya, tuzsuz mu acaba?
<laughs> Güzel, harika.
<laughs> Ciddi mi?
Çok güzel var ya, özellikle kuyruk yağı.
Ciddi söyledin sen.
Bir aroma katmış var ya kuyruk yağı.
Ciddi misin?
Vallahi çok ciddi söylüyorum aynen. Karnıyarık yapıyorsanız arkadaşlar kuyruk yağıyla yapın mutlaka. Şöyle ağır sevmiyorsanız çok güzel kokuyor ya.
Çok güzel kokuyor. Kaç puan vereceksin sen? Söyle. Çorbaya kaç?
Çorbaya 9 veriyorum. Yani çok güzel.
Neden?
Her şey çok güzel. Tadı falan 10 numara mükemmel.
Hı.
Sadece ben çorbayı biraz daha böyle sıvı seviyorum böyle. Bu biraz daha katı ya.
Ondan ben dedim ya katı.
Ha, aynen.
Evet.
Ama malzemesi bol yani.
Su
Çok güzel o anlamda.
aslında su koymam gerekiyor.
Pilav abi 10 yani 10 üzerinden 11 veriyorum ben ya. O kadar güzel yani.
<laughs> Ciddi mi?
Patlıcan da 10 üzerinden 9,5.
Neden? Buçuk. Tuzsuz bence.
Hafif bir çiğlik var. Kenarlarda hafif bir çiğlik var.
Çilik ne demek?
Çiğ yani biraz daha pişmiş olacak.
Yok bu ciddi mi?
Ha ya bana göre öyle. Benim damak tadıma göre öyle.
Benim için pisti yani.
Yani çok güzel yani. Puanlar artık topla çarp böyle bir şeyler yap.
Afiyet olsun. Bak Edis nasıl bizi bakıyor.
Eline sağlık, çok güzel olmuş. Hepsi şimdi soğutmadan doya doya yiyelim şimdi.
Edis. Pişt.
Hadi bakalım.
Hadi afiyet olsun. Edis'in hemen buyur. Hemen yiyelim beraber, tamam mı? Yok yok yok, olmaz böyle. Yok. Çok acıktım ben. <laughs> Dur.
Tabağa bak, gökkuşağı gibi gözüküyor be.
Neden?
Rengarenk.
<laughs> Çok güzel arkadaşlar.
Evet, çok şükür arkadaşlar ben doydum. İka hala devam ediyor. <laughs>
Ben bitiriyorum lütfen. Sen Edis'i bak sadece.
Of be, ama ne kadar güzel lezzetli olmamış mı?
Bitireyim ben. Evet, afiyet olsun.
Harika. Sen ye ya, bak iki tane daha var karnıyarık, ye onları da ye.
Yok yok, o yarın için ya çoydum şimdi.
Şahanesin ya.
Edis bir kıdanıyor ya, sen bak tamam ben bitireyim tamam mı? Hemen biraz sonra yiyeceğim Edis'i.
<laughs> Bak Ediz'le birlikte seni çekiyoruz. Ediz kucağımda. Arkadaşlar şeyi ben kesinlikle tavsiye edeceğim. Yani çorbayı. Kesinlikle favori çorbalarınızdan bir tanesi olur. Mutlaka mutlaka deneyin. Çok güzel ya, inanılmaz lezzetli.
Ben biraz katı yaptım bugün. Ama gerçekten çok güzel oldu.
Yo, öyle sevenler de vardır ya. Bol malzemeli yani, çok güzel. Harika bir lezzeti var.
Evet, bu ben 1, 2, 3, 4 kaç? <laughs>
Evet, turşu tabağı da üçüncüye tazeleniyor arkadaşlar. <laughs>
O kadar çok acıktım ki. Oo.
Ama ev hanımların işi ne kadar zor ya hakikaten de. Bu kadar saat uğraştım mesela, belki de 3 saat değil mi?
Evet, çok zor.
Şimdi yedim bitti, bir de geriye bulaşık kaldı.
Ya baksana bak.
<laughs>
Sen bir gün yap ev hanımı ol.
Tamam olacağım ya zaten.
Ondan dolayı ben kilo hemen verdim burada.
Bir gün ev hanımı olacağım, bir gün de anne olacağım ya hatta.
Evet.
Ha.
En güzel anne olmak. Of, mükemmel. Bak düşünsene. Ben mesela sadece anne olmak çok çok seviniyorum. Bak bulaşık düşünmüyorum. Yer temiz düşünmüyorum. Aç karnına hemen yemek var. Ne kadar güzel ya. Anne olmak sadece bebeğe bakıyor. <laughs>
<laughs> Çok sevindin sen ya.
Evet.
Bak anneye bak, anneye. Anneye bir de böyle bak. Kameradan bak bir de anneye. Gördün mü? Yemek yiyor.
Yes. <laughs> Hoppa. Hoppa. <laughs> Gülüyor musun sen? Evet arkadaşlar. Biz doyduk. Hemen uyku geldi. Hakikaten yemek çok güzel oldu. Ben çorbalı tavsiye ediyorum size. Tamam mı? Bir sonraki videoda görüşürüz. Assalamualaikum. Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer daha fazla video isterseniz abone olun. Tamam mı?